Ailemden bir fotoğraf. Burası bir bayram sabahı. 12 senedir ailecek Herbalife ürünleriyle besleniyoruz. Ve yaşam şeklimiz, yaşam tarzımız tamamen değişti. Ailemde herkes Herbalife ürünlerini kullanıyor. Yeğenlerim bakın, onlar Herbalife'ı çok seviyor. Yine toplantımı var, toplantımı yapacaksınız. Toplantılarda bazen konuşmak istiyorlar. Biz de sahneye çıkmak istiyoruz diyorlar. Güzel hayalleri var, güzel mutlulukları var. Ve yaşlanırken genç kalmak, Herbalife'da bu mümkün. Bakın bu fotoğrafta 27 yaşındayım, şu an 37 yaşındayım. Kendimi çok iyi hissediyorum, İnanır mısınız? Hayatımın en güzel dönemleri, en güzel evreleri. Birkaç tane size tatillerden, yurt dışı programlarından fotoğraflar koydum buraya. Bunu da niçin anlatıyorum? Herbalife'da çalışırsanız bir yıl boyunca çalıştığımız çok güzel başarılara imza attınız. Ücretsiz tatillere gidebiliyorsunuz. Bu tatillerden birkaç tane koydum buraya. Kendimi çok özel hissettim. Her prenses gibi hissettiğimde Allah'ıma şükrettim ve şunun sözünü verdim. Dedim ki hadi bir kadın daha, hadi bir kadın daha. Hadi bulalım bir kadın daha. Hadi hayatını değiştirmek isteyen bir insan daha bulalım. Sadece bu vizyonla, bu misyonla yoluma devam ediyorum ve inanılmaz Marcus. Gerçekten aşığım, yani seviyorum. Yaşındayım, bekarım, evlenmeyi düşünmüyorum ama Marcus'a aşığım. Yani Herbalife'la evlendim, çok mutluyum. Hayatım bu anlamda çok iyi. Fotoğraflarda Herbalife'ın tanıştığım kadınlar var ya, taş gibi. Müthiş güzel. 40 senedir Herbalife distribütörü olan kadınlar müthiş iyiler. O yüzden buradan bütün kadınlara shake içmeye devam. Baylara da biliyorum. Shake içmeye devam. Ürünleri kullanmaya devam. Yemeklerimizi yemeye devam. Ve doktorlarımız, David Heber benim için çok özel bir adam. Bakın orada bir fotoğraf var. Gittim adama sarıldım. Adam benim dilimi anlamıyor ama ben ruhen hissettiriyorum ona. Gittim bütün Türkiye'deki ülkem adına sana sarılıyorum dedim. Ne diyorsun falan gibi böyle bir şey yaptı. Dedim ki annem için, hani var ya babam için derler ya böyle, işte bu kayınvalidem için, bu kayınpederim için, ya herkes için sarıldım orada. Çünkü insanları Mersinli Öznur Kara'yı buldu. 25 yaşındaki bir genç kızın hayallerini gerçek yaptı. Ailesinin hayatını değiştirme gücü verdi. Bundan daha muhteşem ne olabilir ki? Bakın burada da Elmas'ımla birlikte yurt dışı Eğitim programından milyoner takım olduk ve sahnede onurlandırmamız, takdir edilmemiz. Ben 2013, 2011, 2012, 2013 yıllarında İstanbul'da çok çalıştım, çok seyahat ettim. O bölgelerde müthiş çalıştım ve Erdoğan abi de kendi ekibini kurduktan sonra artık o kendi organizasyonuna liderlik yapıyor. Ben kendi sonradan yetiştirdiğim liderlerime önderlik yapıyorum. Her şey şu anda çok iyi gidiyor. Ve bu fotoğraf, Türk bayrağını sallıyorum gördüğünüz gibi orada. Bu da yurt dışında yapmak Rabbim bana nasip etti. Şükürler olsun. Bu da İngiltere, Londra'daki bir fotoğraf. Bakın burada yine başka bir fotoğraf. Extravaganza fotoğrafı. Karınca gibi görünen kişiler. Herkes orada Herbalife eğitimi almaya gelmiş, hayatını değiştirmeye gelmiş. Bir şey içmiş, heyecanlanmış, fırsata kapılmış, hayatını değiştirmek istemiş ve bu yolda yürümüş. Devam ediyoruz. <laughs> Bilmiyorum arabaları sevenler var mı? Ben arabaları çok seviyorum. Ve bir hayalim vardı. Bir jipim olsun, o da BMW olsun. Bunun için çalıştım. 8 yılın sonunda. Yani 8 sene sonra bile bir BMW alacak olsanız emin olun yapın bu işi. Ciddi söylüyorum, yapın yani. Aktif dünya takımı olduğumda kırmızı bir araba almıştım. Get takımı olduğumda böyle bir araba, milyoner takımı böyle bir araba aldım. Hayalimi gerçekleştirdiğim için ağzımdan ilk bu çıkmıştı. Ağzınızdan çıkan kelimelere çok dikkat edin. Ne enerji yayılıyor, o dalgalanıyor. Bakın bugün ben burada sizlere sesleniyorum ama işte çok zekiyim, IQ'm çok yüksek. Ondan sonra işte çok şanslı biriydim. Değil. Ürünler çok güzel. Herbalife da çok güzel. Ben sistemi takip ettim sadece. Bana dediler ki şurada ol. Ben gittim. Burada ol. Gittim. Yol, otobüs parası, işte kamp bileti. Bunların hiçbir tanesi umurumda değildi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu benim problemimdi. Ben bütün bunları yaparsam zaten başarı olacaktı. Bir imtihan yoksa başarı zaten yoktu. O yüzden sabırlı olun. Ve ben bilmiyorum bu grupta koyuluyor mu? Ben buraya koydum. 37 yaşında Herbalife Nutrition şirketinin böyle bir genç kıza ödediği parayı görebilirsiniz burada. Bu benim 7500 royalty olarak son ayki çekim. Başkanlık çekimi daha almadım ama alacağım.
Aldığım zaman da inşallah misafir konuşmacı olurum. Orada da paylaşırım. Gerçekten ailemle birlikte muhteşem bir hayat yaşıyoruz şu anda. Annem, babam, kardeşlerim, yani yeğenlerim, hepimiz öyle mutluyuz ki niye? Başkan bir ablaları var, başkan bir çocukları var. İşte bu anlamda müthiş heyecanlılar. Ben de bunu koydum. Oluyor mu? Oluyor. Kazanılıyor mu para? Kazanılıyor. Üretiliyor mu? Üretiliyor. Siz ne yapacaksınız? Sistemi takip edin. Bir sonraki toplantı neredeyse oraya gidin. Bağlanın. Çocuğunuza rağmen, kocanıza rağmen, karınıza rağmen. Elektriğiniz mi kesildi? Komşunun elektriğini kullan. Ama mutlaka bağlanın. Bunların hepsi benim düşüm Herbalife'ın fırsatı sayesinde oldu. Bu da Mutlu Kulüp ailem. 2015 yılında Bandırma'da tekrardan işimi organize etmeye başladığımda kulübümün ismini Mutlu Kulüp koydum. Ve o gündür bugündür Mutlu Kulüp ismiyle devam ediyorum. Bu aile benim organizasyonuma katıldıktan sonra başkanlık takımları geldi. Yani nasıl başkanlık takımı oluyoruz Herbalife'da? Sadece çok fazla dosta sağlık, varlık anlamında katkı sağlamanız gerekiyor. Gerçekten sen neye istedin, neye ulaştın? Sadece ulaştığın yeri konuşursan emin olun işiniz çok ciddi anlamda büyüyecek ve burada da sarı bizim Mutlu Kulübümüzün rengi. Rozetimizi de görüyorsunuz. Burada benim bayrağım sallanıyor ve ben buraya bir laf yazdım, bir söz yazdım. Sabırlı kuş bütün kuşlardan daha iyi uçar. Bunu asla unutmayın. Bu benim size Öznur Kara olarak bir lafım olsun. Çünkü birçok insan beni yolumdan döndürmeye çalıştı. Çok sevdim, çok aşık oldum. Çok sevdiğim, aşık olduğum adam dedi ki masadan al bu çayını dedi. Ben dedim ki benim o çayım masada kalsın, sen kalk git bu masadan dedim. Bütün her şeyi yaşadım, çektim acımı, çekeceksem de çektim ama bu bayrağı salladım. Bu bayrağı sallayacağım günü hayal ederek 12 senedir yaşıyorum. Buradan ilk defa beni dinleyen kişilere söylüyorum. 12 yıl bile sürse, 12 yılın sonunda sen bu bayrağı sallasan, başkanlık takımı olsan fena mı? Fena mı? Kötü mü? Asla. Emin olun her şeye değecek ve burada benim kariyer basamaklarımı ve 2021 hayalim 2 Diamond 30K olmak. Bu da benim 2021 yılındaki hayalim.
Öğrendim. Öğrendim. Nasıl yapılır öğrendim. Öğrenin. Sorun. Başarmak için ne yapmam lazım deyin. Bilincinizi yönetirseniz bilinçaltınız size hizmet etmeye başlar. Ben bunu katıldığım bütün toplantılarda, bütün liderlerden dinledim. O yüzden rozet olan insanlar konuşurken insanları dinlemeye çalışın. İnsanlara o enerjiyi, o aks çalışın. Gördükçe gördükçe yaşamaya başlayacaksınız. 2008 yılında ben bir hayal kurdum. Sen de kendin için bir hayal kurmak ister misin? Kolay olacak demiyoruz. Bana da kolay demediler. Yaparsan buna değecek dediler. Ben şu an burada dinleyen herkese söylüyorum. Kolay olacak demiyoruz ama gerçek buna değecek. Değdi mi Öznur? Ben Öznur Kara olarak söyleyeyim. Değdi. Çünkü 25 yaşında bir genç ailesinin kanı olma lüksünü bana Herbalife şirketi verdi. O yüzden ben bu şirketi kendi şirketim gibi sahip çıkıyorum. Ürünleri sanki kendim yapmışım gibi. Şirket sanki benimmiş gibi. Doktorlar benimmiş gibi. Böyle sahip çıkıyorum. Rabbim de bana bu sahipliğimin karşısında gani gani her şeyi veriyor. Biliyorsunuz herkes önce sağlık diyor ama bizim ülkemizde sağlık en son sırada geliyor ya. İnsanlara sağlığını hatırlatıyorum. Benim şu anda yaptığım tek şey bu. Daha ne kadar bu sağlıkta devam etmek istiyorsun? Daha ne kadar daha bu sağlıkta olacaksın? Garantin var mı? Kendini çok iyi hisseden, Herbalife ürünlerimizi kullanmayan insanlara bile bunu söylüyorum. Kendini, bu sağlığını daha ne kadar bu sürede tutmayı planlıyorsun? Var mı bir garantin? Ne planladın? Ne düşünüyorsun? Kaç bardak su içiyorsun? Bugün sebze yedin mi? Bugün nasıl bir kahvaltı yaptın? 12 senedir bunu söylediğim için bunlar oldu. Ben sadece horoz gibi her sabah horoza sormuşlar demişler ki ya her sabah ötüyorsun ya gün doğmazsa ben öterim, kim kalkar, kim uyanır, kim doğar, kim kalkar bilemem. O yüzden ben ötüyorum. Ben bunu böyle düşünüyorum. Ben konuşuyorum. Ben sohbet ediyorum. Ben insanları algılamaya çalışıyorum. Şunu da söyleyeyim. Herkes inanacak mı? Hayır. İnanırlarsa Zaten bir problem var. Biz nasıl olacağız ki saklı seçilmişler? Ben Herbalife olan bütün insanlara bir lakap buldum. Saklı seçilmişler. Onlar bir yerde saklı. Herkes geldi burada bizimle buluştu. O yüzden herkes ürünlerimizi yemeyecek. Herkes fırsatımızı da değerlendirmeyecek. Kimler Herbalife yiyecek olarak onlara ihtiyaç hissettirmeliyiz. Kimler bu işi yapacak? Hayali hedefi olan insanlar. Ben de varım diyen insanlar. Ayaklarının üzerinde durmak isteyen kadınlar, ayaklarının üzerinde durmak isteyen beyler, eşine, çoluğuna, çocuğuna bakmak isteyen kişiler. O yüzden şimdi harekete geçme zamanı. Kendi planınız için harekete geçme zamanı. Şirket çok hızlı büyüyor. Bakın Avrupa'da en iyi büyüyen ülke seçildik ve şimdi şirkete yatırım yapma zamanı. Nasıl yatırım yapabilirim Öznur Hanım? Söylüyorum. Distribütörü. Distribütörü. T kodunu al. Biliyor musun 95 ülkede o T kodunla işi kurabiliyorsun. Ne mezun olduğun önemli değil. Hangi okulu bitirdiğin önemli değil. Sadece isteyeceksin ve seni bugün buraya davet eden kişiye şunu söyleyeceksin. Ben distribütör olmak istiyorum ve bu işi yapmak istiyorum. Nereden başlamalıyım? Herkese özel plan var. Mini time, part time, full time. Evden çalışmak istiyorum, kulübümden çalışmak istiyorum, online çalışmak istiyorum. Herkese bir plan var. O yüzden zaten şirket o yüzden bir fırsat adını kullanıyor. Bakın Herbalife Nutrition Distribütörü Herbalife fırsatı. Bağımsız çalışma özgürlüğü. Patron yok. Çalışma saatlerim bana bağlı. Sadece burada kendini biraz disipline etmen gerekiyor. Hızlı para kazanmak istiyorsan. Disipline et. Ne olacak ki? Benim 12 senemi aldı. Emin olun niye 12 seneyi aldı biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim size. Burada beni ilk defa dinleyen kişiye söylüyorum. Geçmişte Herbalife yapmak zordu. Şu an çok kolay. Ben garanti ederim buna. Çünkü ben ekibimdeki insanlarda bunu görüyorum. Ben şunu söyleyebiliyorum insanlara. Hey, ben bunu 12 yılda başarmadım. Benim sürecim 12 sene sürmesinin sebebi şu. Geçmiş zamanda gerçekten bazı şeyler zordu. Mesela online distribütörlük yoktu. Distribütörlüğü böyle kağıtla yazıp gönderiyorduk. Şimdi kolay. O yüzden sen ışık hızında kariyer elde edebilirsin. Şu an tam zamanı ve bütün organizasyonumdaki insanlara bakıyorum. Bir yılda GET takımı oluyor. Bir iki yılda milyoner takımı oluyor. Şu an bütün bunları yaşıyoruz. Sizler 12 sene beklemek zorunda değilsiniz. Sadece ki kendinize 2 sene verir misiniz? Gerçekten.
Böyle adam gibi erkek kadın sözü kendinize sadece 2 yıl, 2 sene boyunca ben bu işin mutfağını öğreneceğim ve kendi işimi, kendi özgürlüğümü, kendi kalemimle kendi yazacağım. Bunu yine bu akşam sana uygun bir plan verecek. Al ürünlerini. Önce doy. Ürünlere doy. Bir gün bir laf duymuştum. Dediler ki döke saça Herbalife ürünleri yiyin. Nasıl ki? Bol bol. Tüket. Önce vücudun şenlensin. Vücudun bayram etsin. Önce sen yaşa bunu. Çünkü senden daha değerli kimse yok. Sensin bu mutluluğu yaşatan. Sensin bu enerjiyi veren. Kimse yok. Oğlun yok, kızın yok, anan yok, baban yok, kimse yok. Bakın 60 yaşında annem babam. Onlar hayattayken ben başkanlık takımı olmak istiyordum. Rabbim bana bunu nasip ettiği için kurbanlar kestim ben. İnanılmaz derecede böyle kendimi çok özel hissettim. Onlar hayattayken bunu başarmak istiyordum. Zaman o kadar değerli bir şey ki sakın zamanınızı boşa harcamayın. Şu an çok duygulanıyorum. Niye duygulanıyorum? Onlar hayattayken bunu yapmak istiyordum ya. Öznur Kara'nın tek istediği, onlar hayattayken başkanlık takımı olduklarını kızlarının görmesini istiyordum. Ve bundan sonraki süreçte benimle birlikte bütün kadınlara yardımcı olmak istiyorum. Elimden tutmak istiyorum ve Herbalife'a ben de bir değer katmak istiyorum. Ve şu anda vizyon edindim, bunu misyon edindim. Bir lafı bütün hayatının her noktasına yazdım. Başarı istiyorsanız yazın bunu. Söylüyorum sözümü. Hiçbir işi imkansız diyerek bırakma. Ertesi gün başkalarının o iş başarırken çıkardığı gürültüyle uyanırsın. Tekrarlayayım. Çok duygulandım. Çünkü gerçekten hayatımın en güzel dönemlerini yaşıyorum. Hiçbir işi imkansız diyerek bırakma. Ertesi gün başkalarının o işi başarırken çıkardığı gürültüyle uyanırsın. Bunu ben her yere yazdım. Ve ölecek kendi gürültümde ölmek istedim. Boğulacaksam kendi gürültümde boğulmak istedim. Bunun için sevdikleriniz için, evlatlarınız için, kim varsa, hayatta sizi tutan ne varsa onlar için bile Herbalife'daki bu enerjiyi yakalayın ve Asla ve asla pes etmeyin. Sabırlı kuş her kuştan daha iyi uçar. Size kocaman sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evlerinize misafir olduğum için de kendimi çok şanslı hissediyorum. Davet eden, şu an gerçekten bu sabrı gösterip ekranları başında beni dinleyen bütün kalplere kocaman kucak dolusu sarılıyorum. Hakkınızı helal edin. Benden yana helal olsun. İnşallah büyük bu pandemi süreci geçer ve Herbalife toplantılarında biz bir araya geliriz. İnanır mısınız? Pandemi, sağlık problemleri, bağışıklık sistemi vesaire o kadar şey çok duyduk ki. Siz ne inanırsanız o olur. Bu pandemi döneminde ben idari başkanlık takımı oldum. O yüzden hani bir şey kötüye gidiyormuş gibi gelebilir bazen size. Aslında başarı hikayenizde bir basamak, bir merdiven. Siz o olaya nasıl bakarsanız o o şekilde şekilleniyor. Bunu asla unutmayın ve düşüncelerinizi siz yönlendirin. Kendinize komut verin. Kalk, yapacaksın. Bunu yaparsanız Herbalife'da başarısız olma şansınız sıfır. Ben Öznur Kara olarak sizlere bu konuda söz veriyorum. Ve benim de bu organizasyon için yapabileceğim ne varsa ben de elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Burada benim sponsorlarım var, burada benim dostlarım var. Burada eğitimine katılıp hikayesini dinleyip ilham aldığım herkes var. Onlara da bu şirkette oldukları için herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize kocaman selamlar. Çok teşekkür ediyorum. Herkese öpüyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizim hakkımız olamaz. Senin bizim üzerimizde muhteşem bir hakkımız var. Varsa da helal olsun, sana da helal olsun Öznur. Adeta bir devrim.